Selam, ben Ahmet. Filmlerin neden 24 FPS çekildiğini biliyor muydun? Bu videoda buna cevap vereceğim. Öncelikle FPS nedir? Frame per second, yani saniyedeki kare sayısı. Eğer FPS 60 ise her saniyede 60 fotoğraf vardır. Ve bu fotoğraf hareket illüzyonunu oluşturur. Dolayısıyla FPS ne kadar yüksek ise görüntü o kadar gerçekçi ve akıcı olur. Hareket illüzyonu ise minimum 6 FPS civarında başlar. 12 FPS ise genel olarak kabul gören bir sayıdır. Oyunlarda, filmlerde ve daha birçok yerde FPS kelimesini duyduğunuzu düşünüyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz oyunda 60 FPS ve 30 FPS arasındaki farkı rahatlıkla anlayabiliyorsunuzdur. Tamam, bunu anladık. Peki neden 24? Yani neden 25 veya 23 değil de 24? Bazıları 24'e sihirli kare ifadesini kullanıyor. Peki cidden 24 sihirli bir kare mi? Pek sanmam. Başlangıçta film kare hızı olarak göze akıcı hareket sağlayacak kadar hızlı bir kare hızına sahip olmak ile film stok maliyetlerini düşük tutmak arasında bir uzlaşma olarak 24 FPS seçilmişti. Evet, 60 FPS daha gerçek görünüyor ama film izlemeye gitmemizin asıl nedeni gerçekliği değil ki. Ayrıca 24 FPS olmasının bir diğer nedeni de gösterilen karelerin gözümüzün görebildiğinden daha az olmasının beynimizin eksik bilgileri doldurmasına ve aktif olarak hikayeye dahil olmasına fayda sağlaması. Filmlerle ilgili her şeyde olduğu gibi son karar her zaman maliyette biter. Yani senin 10.000 doların varsa ona uygun bir film yaparsın. Bu durumda maliyetinin 60 FPS'e göre daha düşük olması da 24 FPS'in tercih sebeplerinden birisi oluyor. Ek olarak projektörlerin değiştirilmesi deli pahalı ve uyumluluk için uluslararası olarak yayınlanan herhangi bir filmin 24 FPS filmi ve dijital yayını desteklemesi gerekiyor. Ayrıca filmin de sonunda televizyonda oynatılabilmesi gerekiyor. 24 FPS burada da harika iş çıkarıyor. Ve sonra özel efektler var. Diyelim ki her şeyin havada uçuştuğu, deli efektlerin kullanıldığı bir aksiyon sahneniz var. Ayrıca filme The Rock'ı almışsınız, hani şu Fortnite'taki adam. Yani bayağı para bayılmışsınız. 24 FPS'te 120 karelik işlem olacak sahne 60 FPS'te 300 kareye çıkıyor. Her karenin de belli bir maliyeti olduğundan bu size pahalıya patlıyor. Her saniye 60 FPS'te %150 daha fazla kareye sahiptir. Sonrasında bunun düzenlenmesi de iki katından daha uzun sürecektir. Yani anlayacağınız ne gerek var? Zaten bu işin testleri var. 48 FPS ve üzeri film deneyimleyen izleyicilerin çoğu insanların bunun için fazladan ödemeye istekli olacak kadar olumlu bir fark fark ettiğini düşünmüyor. Kısaca 24 FPS 60 FPS'e göre ucuz. Zaten izleyiciler çok fark yok aga, ben Deluxe 60 FPS Pro versiyona fazladan 100 lira vermem diyor. Onun dışında sinemalarda 60 FPS gösterebilmek için 60 FPS destekleyecek projektörlere ihtiyaç olacak. Bu da ek maliyet. 24 FPS sırıtmıyor. Belki ileride bunu ucuz mal etmenin yolunu bulursak sinemalarda 60 FPS film izleyebiliriz. Yani mesela DLSS teknolojisi geldi biliyorsunuz. DLSS'in olayı zaten sanal kareler oluşturup oyunlardan daha yüksek FPS almak. Belki bu DLSS teknolojisindeki sanal kareleri kullanarak filmlere bunu entegre ederiz ve filmleri 60 FPS izlememizi sağlayıp ek maliyet oluşturmaz. Veya çok attım. Söyleyeceklerim bu kadar.
If I were a rich man, all day long I'd biddy biddy bum. If I were a wealthy man. Oi!